Herkese selam. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda Roblox'ta her şeyi yıkıp dökme oyunu oynayacağız. Hemen videomuza geçelim isterseniz.
Evet Abdurrahman, bu oyunda ne yapıyoruz yani yıkıp dökme derken?
Yani her yeri parçalayacağız. Abi gel şu binaya bak şimdi. Bak bu ev var ya.
Evet.
Artık yok.
Oo, bayağı yıkabiliyorsun sen ha. İyi yıkıyorsun. Ben de yıkayayım. E bana çarpıyorlar hep, bir saniye.
Abi araba sürme var bu oyunda.
Ya biliyorum. O ev komple gidiyor. Biri bomba koydu sanki yere lan.
Evet. Bir şey düşüyor, onu kıra kıra bir şeyler çıkartabiliyoruz. Aa burada bomba var. Abi.
Aldım, kullanabiliyor muyum şu an mesela?
Evet. Fırlat duvara.
Dur şunu şöyle atacağım. O çok güzel patladı ha.
Abi bak bak. Bak abi.
Dur şunları toplayayım.
Bak. Abi bay bay.
Benim attığım yere attın ha. Ya bana attın.
Evet.
Dur ben bir tane hızlı bomba diye bir şey aldım.
Neredesin abi sen?
Bak onu atıyorum şimdi.
Neredesin?
Binaya attım. O yapışkan bomba gibi. Basınca o çok iyi be. Böyle sticky bomb.
Bakayım.
Yapışkan bomba gibi.
Burada mısın? Abi şuralarda mısın? En önde misin?
Evlerin oradayım işte. Yıkıyorum bir tane evi.
Kırmızı mı? Büyük mü?
Yok. O uzun olanlar işte. iki katlı.
Gördüm seni.
Taşları toplayalım.
Gördüm seni.
Sembol var. Bu sembolleri toplayacağız mı?
Al onu al.
Bakayım.
Al onu. Onlar da bir iş.
Ha, on iki tane sembol var. Bunların hepsini toplayınca bir şey olacak demek ki.
Benim. Hı hı.
Ne geliyor?
Abi gel. Ben de bilmiyorum. Ha, şurada.
Burada değişik şeyler var. Görevler falan.
Aa araba var.
O gizli bir yer var.
İşte robota burası.
Girebiliyor mu direkt böyle? Buradan geçip.
Hayır girme.
Ne oluyor girersen?
Ölüyorsun. Çarpılıyorsun.
Giremiyor mu yani? Ha, toz oldum be.
Abi Allah rahmet eylesin.
Dedim bir şey olmaz herhalde. Girdim de oluyormuş. Mesela şunu şuradan şuraya atıyorum.
Oh, oh.
O. Abi iyi misin ya? Ne oldu? Elimdeki her şey mi patladı birden? Ne oldu iki dakikada?
Abi araba patlamış.
Ne oldu biliyor musun? Elimde bomba tam fırlatıyorum. Önümden geçen arabaya vurdum bombayı. İkimiz de patladık. Elimde şöyle bir şey var. Şu binaya tekrar atalım, yıkılsın komple.
Ay dur. Abi sen
Atamadım zaten. Son anda geri döndüm. Bir de hiçbir şey yapmıyormuş. Elektrik alanı yapıyor. Herhalde bu daha çok insanları çarpmak için. Dur ya. Buraya atmayacağım bunu. Nereye gitti?
neredesin?
Patlatalım.
Onu boşa kullandım galiba.
Abi, abi hadi usulca binaya girelim.
Efendim.
Bir, bir normal adam.
Aha adamı tuttum be. Duvara atayım. Duvardan sekti. Bunu da alayım.
Ya onu ben alacağım.
Sen de beni aldın.
O.
Ne oluyor be? He. Benim elimdeki adamı sen de alıyorsun. Senin kafana vurayım. Vuramadım. Ve nasıl görevler var? on beş N P C yumrukla.
O sana.
Yumruklayalım. on beş tane N P C yumruklayalım. Bunları.
Nasıl? Nerede oluyor? Nereden alıyorsun abi görev?
Ve yıldız var. Yıldızdaki görevleri okuyorum işte. Prop ne bilmiyorum. beş oyuncuyu tekmele.
Abi hangisini yapayım ben? Ha? Abi baksana bir. Neyse.
İşte şey yap, o N P C on beş tane N P C mi diyor? Aynen. on beş N P C'yi yumruklama görevini yapalım.
Yani duvarları mı?
Hayır ya, vuracaksın işte elinle.
Elinle bir yerleri.
Heh.
Bir yerleri mi vuracağım?
Mesela aynısına bir daha vurunca sayıyor mu? Ona bakalım.
Düz yere mi vuruyoruz ha?
O şey, o küçük adamlar var ya, o. Onlara vuracaksın yani.
Ha, tamam.
Aynı adama vurunca sayıyormuş bu arada. Ben bunu yumruklayayım. Özür dilerim abi ama. Merhaba, evde biri var mı acaba? Açın kapıyı lütfen.
Kırmızı çıktı. Oldu mu?
O kimse yok.
Altı tane vurmuşum abi ben.
Televizyonu da...
Dayak yemek istemiyor musun? O zaman bana gelme.
Televizyonu alabiliyor muyum elime?
Kafana çaktım. Aa, kendim düştüm.
Ah, televizyonu vurdum, eve vurdum.
Gel buraya.
E, sana yatak getirdim hatta. Al, uyu. Heh, şimdi sana bununla vuracağım. Vuramadım ama binayı...
Yok et. <laughs> Aa, yatak varmış, ne güzel.
Ya evet. En azından balkonları gibi oldu yani. Değil mi?
Evet.
Ne güzel. Evet, yatak da verdik, hediye ettik onlara. Alt katta uyurlar. Üst kata çıkamazlar ama ne güzel, alt katta uyurlar.
Ya ya da ben bu, bu evi tek kat yapıyorum. Hatta üçüncü kata da çıkamazlar.
Şimdi beş oyuncuyu tekmele diyor ama ya nasıl seni sana vuruyorum böyle mesela.
Tekme yok. Hı.
Tamam, şey çıktı. Ha, bir mi sayılıyor bu? Sayılmıyor da. Nasıl tekmeleyeceğim seni?
Ben biliyorum.
Öldüremem ki ben.
Ben biliyorum ki.
Neyle?
Bir dakika sana göstereceğim. Özel güç lazım.
Onunla mı öyle? Ha, tekme gücünü mü alacağım?
Hı hı. Hı hı.
Anladım. Sandıklardan bomba alalım.
Sandığı kırıyordum vallahi, yanlışlıkla elim sana kaydı. Şuraya atayım. Uf, abi çok güzel dağılıyor ya. Çok şey rahatlatıcı gibi.
Rahatlatıcısı gibi.
elli taş lazım bana şu an.
Ya abi gel.
Ondan sonra tekme alacağım bir saniye.
Yardım edeyim mi?
iki yüz elli taş birden geldi.
Abi beni döv. Beni dövsene taş almak için.
Sonra sen de beni de. Öyle mi yapalım? Dur.
Ya bana gerek yok, ben aldım ya tekmeyi. Neredesin abi sen?
Ben de şimdi tekmeyi alabiliyorum. Hop. Böyle aldım.
Abi gel hadi kaleye git.
Nerede? Tekme seçeneği burada. Tekmeyle bakalım duvara vurunca ne oluyor? İyi, duvarı da bayağı iyi yıkıyor.
Abi gel.
Mesela sana vurayım şimdi. Bu sen misin?
Evet gel.
Dur bakayım. Görev bakalım arttı mı? Evet. Niye öyle oluyor acaba sende?
Ne bileyim abi, gel hadi kaleye gidelim.
Tamam, götür beni.
Gel. Şuradan gireceğiz.
Şöyle. Hafif bir parkur gibi bir şey yapmışlar herhalde.
Ben parkur prosu olduğum için hemen çıkarız.
Ha bak, burada da bir tane ödül buldum ben.
Ödül mü?
Hı, o kupa. Kupa gibi.
Gördün mü? Ha?
Aha.
Abi dikkatli olsan sıkarlar.
O. Bayağı sert sıkıyor.
Abi gel dalak. Abi gel dalak.
Biz o, bu ağaçların içinden delerek atıyorlar. Bir saniye. Bana bundan sonra vuramazsınız da. Abla sen sağdan ben soldan böyle kafalarını karıştırıp mahvedeceğiz burayı.
Abi ben girdim ki kaleye.
Ben de geldim. Hadi bakayım, siz misiniz bizi sıkan?
Şş, kralımız nerede lan? <laughs> Evet.
Kralınız gelsin değil mi? Aynen hadi. Nerede kralınız?
Abi hala sıkabilirler ha.
Sıksınlar. Ben bu topu alamıyorum elime. Oh kafam.
Aa, patlattım ben topu. Abi ben topu patlattım.
Bir saniye hemen hemen itemlerden ölüyorum birazcık ama şundan al böyle biraz.
Şş, kanka. Abi patlattım gel. Her...
Ta-
Ya adam geldi ya. Abi adamlar geldi.
al bir tane buraya.
Abi adamlar geldi ya buraya yıkmak için.
Bir tane yukarıya. Nereye attım ben?
Şş, ne haber?
Bir tanesi boşa gitti galiba. Neyse. Bir tane böyle. Tamam. Bunları patlat şimdi.
Kanka ne haber?
Üf. Çok iyi ya.
Abi adamlar geldi ama biz de alacaktık buraya.
Olsun.
Biz de alacaktık ama.
Birlikte daldık. Güzel oldu.
Burada mısın sen?
Hı, yanındayım. Ağaçlara tırmanılmıyor ki.
Tırmanılıyor.
Mesela araba var.
Heh.
Hayır hayır. Sürme.
Arabayla şunun üstüne.
Abi.
Aa bak böyle yapıyorlar.
Ah, tamam.
Aa bak geçtim. Geçtim laboratuvara. Ne haber bilim adamları?
Ben de geçtim. Şimdi yık.
Gel bakayım.
Abi sen laboratuvarın içine girmeden bana bir baksana.
Vallahi arkadan giriyorum.
Girme. Girme abi bir. Şş, abi ne haber?
Oha kocaman bir şey var be.
Benim o.
Ha, kocaman zannettim. Aa buradan büyüyebiliyor. Dur bakayım.
Evet.
Aha.
Selamun aleyküm aleyküm selam abi.
Daha da büyük olduk oğlum. Nasıl çıkacağız?
<laughs>
Nasıl çıkacağız peki şimdi?
Zıplama gücümüz artmıştır.
Böyle öf.
Ne yıkıyorsun?
Öf. Komple yok ediyorum burayı. Çok iyi be.
Abi şimdi bu halimizle durak mı burada?
Öyle yapacağız zaten.
Şurada makine var.
Bu bir süre sonra küçüğe falan dönmüyorum değil mi? İstediğim kadar durabiliyorum böyle.
Evet. Duruyorum böyle. Aa, çatıya çıktım ben.
Vallahi bütün laboratuvarın içinden geçtik yani.
Abi daha yıkılmadığı yerler var. Gel yıkal.
Olsun yani şu anki hasar bile gayet yeterli.
Abi.
Bu arada zıplama gücümüz artmadı. Galiba buradan anca küçülüp veya ölerek çıkabiliyoruz.
Ya hayır ya.
Başka nasıl çıkarız ki?
Çıkabiliriz.
Nasıl çıkacağız?
Aa, küçüldüm ben.
Aa, evet bir süresi varmış. Evet bu videomuzdan bu kadardı. Ee, bu videoyu beğendiyseniz beğenebilir, e, yorum atabilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.